Periyot bitti.
Ablası mı kardeşi mi artık? O... Etucuğum, bugün beni nereye götürüyorsun?
Karşıyaka maçına götürüyorum seni. Bugün Karşıyakalıyız aşkım. Karşıyaka. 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 Bugün yenip geleceğiz. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah. Evet Ethem Bey, maç hakkındaki yorumlarınızı alalım.
Bugünkü maç çok önemli. Geçen Galatasaray maçında deplasmanda taraftarlarla arasında çok büyük bir sıkıntı çıkmış. O yüzden bugün Karşıyaka'yı desteklemeye gidiyoruz. Karşıyaka taraftarı olarak olaylar olmuş.
Ne olmuş geçen de ben bilmiyorum.
Galatasaray'ın taraftarı argo kelimeleri kullanmış.
Kavga mı çıkmış?
Kavga çıkmamış da kötü sözler savurmuşlar. Taraftarlara yakışmayan sözler. Şimdi bu maçta da biz tabii ki de bunun hakkını layığıyla vereceğiz.
Bir taraf kaybedecek, bir taraf kazanacak. Bu işler böyle, herkes kazanamaz.
Kevser Hanım holigandır, büyük taraftardır. O yüzden böyle konuşuyor.
Bakın. Lay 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 lay.
Bizim avantajımız ne?
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
Karşıyaka Spor Kulübü'nün doktoru benim
Patronu.
patron. O yüzden öyle bir imkanımız var.
Evet, sağ olsun.
Sağ olsun onun sayesinde maçlara gidiyoruz. Onun sayesinde Karşıyaka basket takımını tanıdık. Daha önceden giderdik ama bu kadar çok değil tabii ki de.
Ya bilmiyorum tabii canım yani. Bu kadar sık gitme aklımıza gelmeyebilirdi belki. Bu kadar taraftar olduğumuz için. O yüzden doktorumuza teşekkür ederim.
Doktorum da sağ olsun. Aman Allah'ım. Uy, trafiğe kaldık gene. Hiç sevmediğim şeyler.
Park yeri çok aradık ya. Geç kaldık. İnşallah bize yer kalır. Hadi Eto.
Ben sana bileti atayım.
At.
Bu bileti atayım sana. Sen senin gönlün hayırlı olsun.
Tamam.
Bir saat uğraşmıyorum ben şimdi. Bilet.
Ya şu şey sıkıntı ya. Yerin yok ya net. Yani kim nereye oturursa, sana yer kalırsa ya da kalmazsa.
Olsun olsun kalmasın.
O biraz sıkıntı. Yoksa şu an yarım saat önce stattayız aslında.
Karşıyaka.
Ben içeriden soralım. Girdik, içerideyiz. Çok şükür.
Yerimizi bulduk, oturduk.
Evet, ikinci periyot bitti. Şimdi önemi var ve taraftarlar çıldırmış.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
Gidiyoruz.
La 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 la, şimdi çıkıyoruz. Birbirinden böyle coşturup gidiyoruz.
Galatasaraylılar mı saldırıyor? Ne yapıyor?
Oyuncular çıkıyordur, onları korumaya gidiyorlar. Maçtan çıktık arkadaşlar, orada çekemedim.
Mavi açı AVM'deyiz. Aha seminer var. Bunlar neymiş ya?
Bir şeyler içip eve kaçarız. Tabii ki de kazandık.
Aynen öyle.
Onu düşünüyorsunuz Ethem Bey.
Bu maç çok güzel geçti. Sporcularımız çok hazırlıklıydılar.
Sen
<laughs> Ben de antrenörünüz olarak <laughs> Ufuk Sarıcan'ın yerini aldım.
o değil de sen Almeda'nın ablası mı kardeşi mi artık? O nasıl güzel bir kadın ya. Maşallah. Yani gerçekten çok güzel bir kadın.
Vallahi. Gönlünü
Çaktırmadan çektim, videoya koyabilirim. <laughs> Artık izleyin.
Eşik Kenan seni vurur vallahi.
Bir de o cilt neydi?
Bizim oyuncuların performansına gelecek olursak bunlara Tatto'dan size selamlar efendim.
Evet. Ben magazin kısmındayım. <laughs>
Buradaki Tatto.
Şu an adamın bedava reklamını yapıyorsun.
Buradaki Tatto'dan bedava dövmeler.
Burası mı çıkış? Aa, burası ne? Burası giriş eti. <laughs> Kapıda kaldık.
Biz çıkıp tekrar giriyoruz.
Rezil olduk. Şuradan gireceğiz.
Çıkıp tekrar giriyoruz.
Ay kapıda sıkıştım kaldım.
Sen ben sana dedim buradan çıkacaksın. Sen gittin illa oradan.
<laughs> Ben burası demiştim.
Yok dedim.
Burası mı çıkış?
Sonra benim dediğim oluyor.
Aynen, sesin geliyor, görüntün yok.
Ben öyleyim zaten. Benim görüntüye gerek yok. Ben sesimle varım.
Bu saçım neden böyle oldu ya? Bu ne ya?
Böyle tane var.
Bu ne? Evet, arabamıza geldik. Biz bir eşyalarımızı bırakıp bir çay kahve içmeye kaçalım ama öncesinde bir videomuzu kapatalım. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz Spice.